İstiyormuş Niloya. Ha?
Kek
Kek istiyormuş. Pişirdin mi kekleri? Hadi yedir bakayım Niloya'ya.
Pişirdim kek.
Hadi Niloya ye kekini. Hadi bakalım, afiyet olsun Niloya. Hmm, ağızlarına ağızlarına ver anneciğim. Hmm, çok da güzel olmuş.
Bakın.
Sen de ye. Elif bebeğe de ver Elif'e. Elif al sen de ye Elif. Elif sen de ye Elif al. Hmm, çok güzel. Mete'ye yok mu Mete'ye?
Vay vay.
Mete ne yapıyorsun? Mete'ye de var mı?
Aha, vay.
Hadi var mı? Hadi yedir o zaman.
Kaşık ver.
Kaşıkla hadi bakalım.
Bak koydum buraya.
Koydun mu? Bir de çay içsinler.
Tamam.
Hadi bir de çay içir. Ba- çay bardağını getir. Nerede çay bardağın? Nerede?
Tamam da.
Nerede çay bardağın? Bul bakalım.
Ay, neredesin?
<laughs> Neredesin çay fincanın? Al burada. Al al. Neredesin? Bunu da al. Al anneciğim bunu da. Hı.
Ayran işte.
Ayran da içsinler, çay da içsinler. Hadi bakalım. Hadi kızlar.
Ay, yemek çekiyor.
Ha, hala yemek mi yiyorlar? Kek yiyorlar. Hadi çay içsinler.
Mete.
Niloya da ver.
Dadım.
Karıştır.
Ayran.
Ay döküldü tüm ayranlar. <laughs> Al bakalım Niloya. Al karıştır kendin de iç. Hadi bakalım Niloya. Aa. Aa Niloya. Hadi kendin karıştır karıştır iç Niloya.
Mete.
Hı?
Bu da Mete'nin.
Metin'in de burada.
Evet.
Hı. Elif'e, Elif'e de çay ver.
Evet.
Elif bebeğe de çay ver anneciğim.
Tamam. Sen, sen kabul.
Çaydanlık nerede? Dur şu bisikletini çekelim şuradan da rahat rahat geç.
Evet.
Çekil bir oradan anneciğim. Bineceğim mi? Tamam, şunu çekelim o zaman buradan. Çaydanlık neredesin? Neredesin çaydanlık?
Ben bu tane oradan.
Çaydanlığı bulamadım ama bak tencereni buldum al. Hadi balık pişir tencerende.
Aa, bak bardaklarını da buldum. Mısır buldum. Üzüm buldum. Şuraya koyalım. Yedirsen bunları. Başka ne var?
Yapma var.
Hamburger var. Dolma biber. Evet. Hah, bir tane daha üzüm. Ah, sen bunları misafirlerine bari götür de yedir. Yesinler. Dur ben yardım edeyim sana.
Getiriyorum.
Sen in bisikletinden. Hadi bakalım. <laughs>
Kaşıkla.
Ben tutayım sana yardım edeyim. Sen git kendin. Ben sana vereyim bunu içine girince. Hadi bakalım. Hop şöyle. Aferin. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım kızlar. Yemeğinizi yiyin bakalım. Güzel güzel yiyin, tamam mı?
Dökmesin.
Dökmek yok, tamam mı Niloya? Dökmeden yiyin, tamam mı?
Dökmeden yiyin.
Tamam tamam. Nyam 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 nyam. Elif'e önce. Nyam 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 nyam. Sonra Niloya'ya. Nyam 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 nyam. Sonra Mete'ye. Nyam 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 nyam.
Yedirdim iki topu.
Yedi mi? Üzüm de yedir. Üzüm de yemek istiyormuş Niloya. Ben üzüm yemek istiyorum diyor Niloya. Üzüm yedireceğim mi?
Yedirdim tamam. Hemen kaşıkla.
Tamam tamam. Hemen kaşıkla. Evet, hemen kaşıkla üzüm yedir bebeklerine. Hadi bakalım. O dolma biber. Üzüm üzüm. Üzüm hangisi? İki tane üzüm var orada bak. Evet, aferin sana.
Yedi.
Hayır, yemediler. Çok canları istemiş. Ver de yesinler. Kaşıksız ver. Kaşıksız ver de yesinler. Nyam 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 nyam. Çok istiyorum. Hadi Mavi. Niloya bak, sabırsızlanıyormuş. Sabırsızlanıyorum Mavi. Hadi. Hadi Mavi. Sabırsızlanıyorum.
Al.
Oo, nyam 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 nyam.
Yedi.
Yedi mi? Bir daha istiyorum. Bir daha yemek istiyorum. Nyam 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 nyam.
Bakayım.
Nyam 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 nyam.
Kabuğunu sevdim.
Nyam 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 nyam.
Kabuğunu seveyim de.
Kabuğunu soy, tamam.
Öyle yeme. Kabuğunu yeme.
Tamam tamam.
Yiyeyim.
Oldu peki. Tamam. Hadi bakalım.
Nem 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 nem.
Teşekkür ederim. Çok güzel ağırladın bizi. Teşekkür ederim Mavi.
Bir tane.